Bir zamanlar kavuşmak için dua ettiğin birini, gün geliyor unutmak için dua ediyorsun. İnsan değişiyor işte. Ya da değişmeye mecbur bırakıyorsun. Saat şu an gecenin 3'ü. Sabaha pek bir şey kalmadı. Ortak bir şarkımız vardı hani. Belki sen o şarkının sözlerini bile unuttun çoktan. Ben uzun zamandır başka bir şey dinleyemiyorum. Daha bir anlamlı geliyor artık. Eskiden mutlu ederken şimdilerde acıtır oldu. Ama anlatacağım bunu da. Aylardır birkaç saatlik uykuyla duruyorum. Nasıl olduğumla ilgilenmediğinin farkındayım. Ama bir şekilde idare etmeye çalışıyorum. Perdeler sürekli kapalı. Mutfağa uğramıyorum bile. Açlık aklıma hiç gelmiyor. Görsen ölüm orucundayım sanırsın ama öyle değil. Canım hiçbir şey istemiyor sadece. Bugün tartıya çıktım, tam 9 kilo vermişim. Ama üzerimdeki ağırlığı bir türlü atamıyorum. Ruhu acır mı bir insanın? Benimkinin acıdığını hissediyorum. Kafam karmakarışık. Ne evden çıktığım var bir süredir, ne de kimseyle konuştuğum. Belki olur da ararsın diye telefonumu şarjda tutuyorum. Ama hiç aramayacaksın. Bunu da biliyorum. Zaman diyorum. Sadece zaman. Bir yerden sonra bir şeyler kopup gidiyor insanın içinden. İşte o saatten sonra gidenin geri dönmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Hala deli gibi sevse de bir önemi kalmıyor. Ben de böyleyim bu sıralar. Gelmeni değil, seni unutmayı istiyorum. Mutsuzum, hüzünlüyüm, yorgunum. Bu aralar içimden gelen tek şey mütemadiyen ağlamak. Belki rahatlarım diyorum. O da olmuyor. Ne yapsam yokluğuna alışamıyorum. Umarım bir sabah seni unutmuş olarak uyanırım. Tüm hayatımın hafızamdan silinip gitmesine mal olsa da bu. İnan ki razıyım. Sen kafamın içinde bir yerlerde olmazsan belki bir şeye yeniden başlayabilirim. Ama sen aklımda olduğun sürece kaldığım yerden bile devam edemiyorum. Hiçbir şeye. Seni hissetmek, seni özlemek, her fırsatta seni duymayı istemek tüketiyor beni. Bunu artık kaldıramıyorum.
Bu gece, bu gece yokluğuna alışmayı değil, her zerrenle seni büsbütün unutmayı diliyorum. Amin. Amin.